Evet efendim, alkışlarımız kuvvetli oluyor.
Sayın Emine Öz Hanımefendi, yanı başınızda oturan ve ellerini bir ömür boyunca bırakmayacağını değerli misafirlerimizle birlikte ümit ettiğimiz Sayın Önder İşlek Beyefendi ile hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi istek ve arzunuzla evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Hiç kimsenin etkisi altında kalmadan kendi istek ve arzunuzla evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet, kocaman alkışlıyoruz.
Hasretinle ben baktım durdum senin yollarına. Sensizlik bir ölüm sanki kahreden, gözlerimde tüten bir aşktın sen. Yıllar yılı bitip tükenmeyen göklere artık yanımda beni benden çok seven, dünyalar benim olsa yine de.
El oğlum iyi aman aman sevdiği kaçıran. Şimdi kuzuları kocam vermiyor, kocamanı kocamanı Allah Allah.
Tanışıklığımız on üç on dört yıl öncesine gidiyor. Ee, engellerle ilgili e, eğitim ve spor anlamında destek veren bir vakıf aracılığıyla ikimiz de bursiyerleriydik. O vakıfta tanışmıştık. Biz böyle çok uzun bir, biz sadece arkadaştık. Sonradan e, son birkaç e, ayda öyle bir e, şey dönüştü. E, ama ben çok mutluyum. Çünkü her insanın aklında bazı soru işaretleri oluyor. İşte acaba engelli, ben engelliyim, engeli olmayan bir kadınla evlensem ya da işte engeli olmayan bir erkekle birlikte olsa daha mı kolay olur hayat diye. Aslında ama önemli olan yürek, e, duygular, e, kalbi. E, O kafalarda uyuştuktan sonra düşünceler, her şey e, teferruat kalıyor ve e, ikimiz de zaten oldukça bağımsız kişileriz. Kendi ayaklarımız üzerinde, tekerlerimiz üzerinde durabiliyoruz. Onun için e, mutluyuz.
on üç yani on dört yıl önce Tesya Vakfı sayesinde başlayan arkadaşlığımızın böyle bir mutlu sonla bitmesi, mutlu son demeyelim, mutlu başlangıçla devam ediyor olması çok mutlu ediyor. on üç yani on dört yıl önce Tesya Vakfı sayesinde başlayan arkadaşlığımızın böyle bir mutlu sonla bitmesi, mutlu son demeyelim, mutlu başlangıçla devam ediyor olması çok mutlu ediyor. Bu şekilde yani.
Abi biraz hani senin kişisel hayatına değinelim. altmış ülke gezmişsin hani. Bunu nasıl başardın, nasıl gezdin?
Evet sevgili misafirlerimiz, eğlencemize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ya aslında dediğim gibi engellilik biraz düşüncelerle, insanların engellemesiyle oluşan bir şey. Tabii ki çevresel engeller de var.
Oynamak isteyen tüm misafirlerimizi sahneye davet ediyorum efendim.
Ama çevre düz- uygun düzenlendikten sonra e, insan biraz aklına e, yani kafasına taktığı zaman çok rahatlıkla erişebiliyor, yapabiliyor.
Haydi bakalım birlikte oynayalım.
Benim açımdan da öyle. Ben e, hayallerimin peşinden koştum. Yani gezmek istiyordum, yeni ülkeler e, keşfetmek. E, ne bileyim televizyonlarda hep filleri görüyorduk, duyuyorduk. Onlara dokunmak, onları beslemek istiyordum. Ve sonrasında da böyle e, yani işte ucuz biletler, daha sonra bir kısmı eğitim amaçlı, konferanslar açısından e, arka arkaya geldi. Ben gittiğim zaman e, yani evet çok bir söz var, çok kayboldum ama hiçbir, hiçbiri kalıcı değildi. O kaybolurken bile aslında yeni e, mahalleler, yeni sokaklar, yeni insanlar keşfediyoruz. Ben yeni insanlar tanımaktan, yeni şehirler, e, yeni diller öğrenmekten çok zevk alıyorum. Bu sebepten dolayı da dediğim gibi ön yargılarımı bir tarafa bırakıp karşılaşacağım, çünkü o da bir yolculuğun güzel yanı, zorluklarıyla, güzellikleriyle e, yollara düştüm. Ve her bir zorlukla karşılaştığım zaman bir sonraki aşamaya ben daha güçlü, daha donanımlı, daha yetenekli hale geldiğime inanıyorum.
Artık bundan sonra birlikte.
Birlikte gezeceğiz, evet.
Aynen öyle, birlikteyiz. Kesinlikle.
Ben onun rotası olacağım. O bana yol gösterecek. Ülkemizin birçok şehrini gezdim. E, ziyaret etme şansım oldu. E, engellerimizin e, bizim için e, sınır tanımıyor. Yani engeller bir sınır değil.
Hı hı.
Biz gezerek aşacağız inşallah bunu.
Ben bittim öyle giderken, hiç umudum kalmamışken, bir güneş parlar bazen.